Merhaba arkadaşlar. A kare artı B kare eşittir 38. A çarpı B eşittir 13 ise A artı B'nin pozitif değeri sorulmuş. Şimdi arkadaşlar böyle bir soruyla karşılaştığımızda A artı B'nin değeri sorulmuş. Biz A artı B'nin karesinin açılımının A kare artı 2AB artı B kare olduğunu biliyoruz. A kare artı B kare soruda 38 olarak verilmiş. Artı A çarpı B de 13 olarak verilmiş. 2 çarpı 13 diyorum. Dolayısıyla A artı B'nin karesi artık bu ifadeye eşit. Bunun sonucu da 38 artı 26'dan 13 çarpı 2 26 toplarsak 64. A artı B'nin karesi 64 ise A artı B eşittir. Ya artı 8'dir ya da eksi 8'dir arkadaşlar. Eksi 8 ile artı 8 ikisinin de karesi 64 olduğu için pozitif değeri dediği için artı 8 alınmış olur. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp abone olmayı unutmayınız.